Herkese merhabalar. Misratorice'ye hoş geldiniz. Ben de sizlere hoş geldim. Umuyorum hoş geldim. Bugün sizlerle birlikte sen ve aklındaki kişi okuması yapacağız. Hadi bakalım. Kolektifin yani sizlerin hayrına olmasına niyet ediyorum. Zamansız bir zamana niyet ediyorum. Ne zaman denk gelip açıp izlediniz bu videomu, o zaman geçerli olacaktır bu enerjiler. Buna niyet ediyorum. Ve abonelerimin, ama en çok da abonelerimin benden alması gereken mesajı almalarına niyet ediyorum diyelim. Şimdi e, kartları gösteremiyorum çünkü e, şey tripod başlığı kartları gösterdiğim zaman telefonu yere düşürüyor. Öyle bir risk almak istemiyorum. Zaten elimle kartların çoğunu gösteriyorum arkadaşlar. Hani başlamadan söyleyeyim ki hani yorumlar bu şekilde olmasın. Şimdi kırmızı deste sizleri temsil edecek deste. Şu anda kendinize odaklanmanızı istiyorum. Tamam mı? Haydi bakalım. Kendinize bir odaklanın bakalım. Güzel bir okuma olsun, hayırlı bir okuma olsun inşallah diyelim. Evet. Bence sizlerin enerjisi hazır. Şu anda aklınızdaki insana yoğunlaşın lütfen. Aklınızdaki kişiye yoğunlaşın. Evet. Hazır bence kartlar. Bir soralım bakalım sevgili aklımdaki kişi. Bir anlat bakalım. Nasılsın? İyi misin? Peki bir de sizlere sorayım bakayım. Sizler nasılsınız? Sizler iyi misiniz? Sizler nasılsınız? Bir öğrenelim bakalım. Şimdi aklınızdaki insanın enerjisinde inanılmaz bir şeyler var. Yani bakın verdiği kartlar bu şekilde geldi. Nasılsın sorusuna böyle kartlar verdim. Şimdi bu ne demek oluyor? Ee, şimdi dur yerimi alayım. Her zamanki gibi anlatmaya başlamadan önce şöyle bir arkama yaslanıyorum ve anlatmaya başlıyorum. Aklınızdaki insanda aşıklar enerjisiyle açtı, kupa yedisiyle de devam etti. Aşıklar enerjisi hayatında karar vermesi gereken bir dönem. Ee, burada e, aşıklar ikizler enerjisini de taşır astrolojik manada. Ve yanında verdiği kararsızlık kartı da acaba ben Ev mi değiştirsem, şehir mi değiştirsem, iş mi değiştirsem e, ya da gerçekten yolculuklar yapmak vesaire, bununla ilgili e, bir kararsızlığı olabilir. E, aşıklar kartıyla evet genel olarak e, birini seçmekte de zorlanmaktır. İki kişiyi de karşılaştırmaktır ama bana akan enerji iki kişiyi karşılaştırmaktan ziyade siz ve bir başka mesele hakkında arada kaldığı olabilir. Siz ve işte aynı iş yerindesinizdir, iş değiştirecektir. Aynı şehirdesinizdir, şehir değiştirecektir. Ee, çok aynı yerdesinizdir, hiç fark etmez ama sizden uzaklaşsın mı uzaklaşmasın mı bunun derdindedir. Uzaklık aslında burada konuşmamız gereken nokta. Ve denge kartı her ikinizde de ortak geldi burada. Her iki desteden de, yani size de nasılsın dediğimde denge verdiniz. Karşı tarafta denge verdi. Ne demek? Zaten denge de bir ayak toprakta bir ayak suda. Yine karşı tarafta içime doğan yüzde yüz bir şey var ki e, idare etmeye çalıştığım, e, bir şeyleri değiştirmekle e, meşgul olduğunu, bir karar vermek üzere olduğunu. Aklınızdaki insan bir karar vermek üzere diyebilirim. Bir karar vermek üzere. Ve bu onun hayatındaki dengeleri çok değiştirecek diyebilirim. Yani bu e, seçim, bu karar hayatını her anlamda çok etkileyecek. O yüzden fazlaca düşünüyor bu konuyu. Size baktığım zaman siz de kariyerle ilgili meseleler, işle ilgili, eğitimle ilgili meselelerle çok e, zihniniz meşgul olabilir. Bazılarınız ev almak, ev satmak, anahtar, anahtarla ilgili durumlar, işte miras, para, para almak, borç ödemek vesaire. Hani para ve iş, kariyerle ilgili e, meşgul olduğunuz, zihninizi yorduğunuz bir mesele var. Sanki bazılarınız ya işi bırakacak ya iş değiştirecek. Sizde de sanki aynı enerji var gibi geliyor. Siz de bir şeyleri değiştirmek istiyorsunuz. Çünkü var olan koşullarınızdan mutlu gibi değilsiniz. Sırf bugün de geçsin, yarın da geçsin, ertesi gün de geçsin enerjisiyle, enerjisi diyorum, düşüncesiyle hayatınıza devam ediyor gibi gözüküyorsunuz. Ne iyisiniz ne kötüsünüz ortak enerjide. Ne çok iyiyim ne çok kötüyüm. Ölmedim ama yaşıyor muyum ben de bilmiyorum falan enerjisi. Denge kartı öyledir. Ölmedim ama yaşıyorum dersem de yanılmışım falan, hani böyle bir şeyi kapsar kendi içinde. Var, var, sizde de bir şeyler var. Ee, bakalım nedir ee, konuyu işte diğer sorularda daha fazla açacağız ama bence ortak bir şey var burada. Bu da demek oluyor ki demek ki aranızda bir bağlantı var ki aynı şeyleri hissediyorsunuz. Anlatabiliyor muyum kendi içinizde? Böyle bir olay, böyle bir şey var.
Şimdiki ee, bir soralım bakalım. Sevgili aklındaki kişi, bir anlat, bir söyle bakalım. Güncel enerjide kırmızı desteğe karşı düşünceleri nedir? Kırmızı hak, kırmızı deste hakkında ne düşünüyorsun sen? Öğrenmek istiyorum. Kırmızı deste hakkındaki düşüncelerin, mantığın nedir? Bak şimdi. Geçen de tılsıması ve kupasını çektim. Şu anda da çektim. Anlatacağım. Peki sevgili kırmızı deste, senin sarı desteye karşı düşüncelerin nedir? Mantığın nedir? Sen ne düşünüyorsun bakayım? Aynı kartlar. Ah, benim tarotlarım işte böyle. İki tane aynı kart. Bak. Bak, çok seviyorum. Çok yükseliyorum böyle. Kendi tarotum beni yücelttiği zaman çok hoşuma gidiyor. Çünkü beni yüceltiyorlar sevgili güzel kartlarım. Enerjiniz çok güzel. Ee, sizden akan, yani buranın enerjisi müthiş. Müthiş olmasa iki tane sizce bu kadar muhteşem kartları çekebilir miyim? Hem de alt alta. Yüzde kaç olabilir ya? Yüzde kaç olabilir? Her seferinde bunu söylüyorum. <laughs> Bir, bir gün bir danışanım aşağıya yazmış Mısra ve yüzde kaç olabilirleri falan diye. Ama yüzde kaç olabilir yani? Hani benim ay burcum Başak ve benim bu istatistik kafası almıyor bazen. İnanılmaz. Şimdi anlatmaya başlayalım. Aklınızdaki insanla zaten ne dedim, her zaman söylüyorum. Aslar güzel haber almakla ilgilidir. İletişimle ilgilidir. Demek ki aklınızdaki insandan güzel haber almak, iletişime geçmekle ilgili. Bir şey kırdılar. Kedilerim. Ne var burada? Güzel haber almak, birleşmek, kutlamak, bir araya gelmek. Bunlarla ilgili meseleler var. Yalnız şöyle de bir durum var. Hala daha ikilem, kararsızlık e, ve e, işte her iki tarafında birbirine kırgın olması değişen bir şey değil. Bu konuda bir değişiklik yok ama dün bak geçen de aynı şeyi çektim, şimdi de aynı şeyi çektim. Aslar geldiği zaman milyon kez oldu söylüyorum. İletişim vardır. Üstelik kupa ası çok temiz bir haber almakla ilgilidir. Güzel bir haber almakla ilgilidir. Gönülsel bir haber almakla ilgilidir. Aranızda para meseleleri, alacak verecek varsa bu borçlarınızın birbirinize kapatacağınız manasına gelir. Karşı tarafın size borcu vardır, gelir öder. Sizin ona borcunuz vardır, gider ödersiniz gibi de almakla vermekle ilgili bir durumunuz söz konusu. Her iki taraf da iletişime geçmek istiyor. Her iki taraf da yüzleşmek istiyor. Tek taraflı bir şey yok. Yalnız sizler bana Tılsım kralı veriyorsunuz karşı taraf için. Yani bana diyorsunuz ki Mısra çok rahat. Çok rahat, çok dünyevi, çok yani hani e, maddi dünyada her şeyde mantık arıyor, pohpohlanmak istiyor, çok rahat bir karakter, harekete geçmiyor, üşeniyor, hep beni belirsizlikte bırakıyor. Ee, böyle de biraz şikayetleriniz varmış gibi hissediyorum. Yani hani kendini çok yüceltiyor, çok bir şey zannediyor falan, hani kibri yüksek biriymiş gibi bana anlatıyorsunuz karşı tarafı. Karşı tarafta eh bunu hak edecek biri mi? Yani çok emin değilim şimdi, daha yeni başladık açılıma ama hak etmeyecek olsaydı sizler bana bu kartı vermezdiniz diye düşünüyorum. Hadi birazcık taraf tutalım. Sizin tarafınızı tuttum bu konuyla ilgili. Siz zaten o kadar zamana salmışsınız ki bazen o kadar inancınız yok ki bu kişiyle iletişime geçeceğinize ya da olumlu bir haber alacağınıza siz bile şaşırabilirsiniz. Çünkü siz artık şeye geçmişsiniz. Yani aman ne yaparsa yapsın, hani hiç de bir şey beklemiyorum artık. Ee, olacaksa olsun, olmayacaksa olmasın, yazacaksa yazsın, yazmayacaksa yazmasın. Artık eskisi kadar böyle beklemiyorum. Ben de eskisi kadar böyle beklemiyorum. Olacaksa olacak. Rahatlığına erişmişsiniz. O yüzden de enerji tıkanıklığı biraz açılmış gibi geliyor. Ne anlatacak kız? Güzel bir haber var. Güzel bir haber alırsanız bana yazın. Aşağı yorumları bırakın. Ben yorumları geç de olsa okuyorum bu arada. Her yorumu da okuyorum. Ay güzel geldi düşüncelere. Düşüncelerde bildiğiniz alma verme dengesi eşitleme var. O ne demek? Bir şeyleri alacaksınız, vereceksiniz. Yani hani iletişime geçilecek, ya buluşulacak, ya görüşecek bir şeyler. O defterler açılacak. Bir yüzleşme olacak manasında. Sonraki soru. Sonraki soru. Peki. Hadi burada da güzel bir haber alalım ya, değil mi? Hadi sevgili aklımdaki kişi, bir anlat, bir söyle bakalım. Güncel enerjide bana karşı olan, kırmızı desteğe karşı olan duyguların nedir? Seviyor musun? Aşık mısın? Bir anlat bakalım. Sarı destenin kırmızı desteğe karşı olan duyguları nedir? Bak şimdi. Bak şimdi. Bak. Hani dedim ya, siz bana böyle anlatıyorsunuz. Hak ediyor mu, hak etmiyor mu? Daha bir şey söylemek için erken dedim. Al. Hak ediyorum dedi. Al, hak ediyorum dedi. Şimdi gömeceğim birazdan. <laughs> Beklemede kalın. Sizin de duygularınızı alayım. Peki sevgili aklındaki kişi, bir anlat bakalım. Sevgili kırmızı deste. Senin sarı desteğe karşı duyguların nedir? Kırmızı destenin sarı desteğe karşı duyguları nedir? Kalbinden geçenler nedir?
Güzel kartlar. Güzel kartlar geliyor. Bazısı güzel, bazısı kötü. Şimdi verdiği kartları göstereyim. Asılan adam. Şu asılan adamı var ya, hani bir saat anlatsam anlatırım. Çok şey bir kart, değişik. Verdiği kartlar böyle duyguları meselesinde. Anlatacağım şimdi. Sizin de duygusal durumunuz bu şekildeymiş. Asılan adam. Asılan adam. Neptünyen bir kart. Neptün'ü işin içinde barındıran bir kart. Yani düşünüyor. Duygularını, duygularını düşünüyor. Ne hissediyorum acaba diye sorguluyor kendini. Seviyor muyum? Sevmiyor muyum? Ee, geri mi çekilmeliyim? Ee, bu toksikleşmiş bir şey mi oldu? Ee, bu bize iyi mi geliyor? Kötü mü geliyor? Rahat gibi dursam da çok kafamda kuruyorum, düşünüyorum ama ben isimlendiremiyorum. Şimdi orada Neptünsel bir şey var. Duygularımı isimlendiremiyorum. Yani sevdiğimi de tam hissedemiyorum. Ee, işte bağlılığı da çok hissedemiyorum. Hayatımın da ne yöne gideceğini hissedemiyorum. Ee, beklemedeyim, hep beklemedeyim. Bir şeylerin e, benim önüme gelmesine alışkınım. Belki şımarıklık denilebilir burada. Hani hayat hep yüzüne gülmüş, bakmış yani. Ailesi yapmış, yanındaki yapmış, bir şeyler yapmış ve hep yaver gitmiş şansı. Ee, şimdi de hep böyle bir bekleyiş içerisindeymiş gibi geliyor. Ee, şimdi asılan adamda olay tamamen belirsizdir. Ciddi bir belirsizlik vardır. Yani bu kişi hakkında bir gün seviyor dersiniz, bir gün sevmiyor dersiniz. Ee, bir gün çok ciddi geliyor sanırım bana dersiniz. Diğer gün sanki sizi hiç tanımıyorcasına, sanki hiçbir şey yaşamamışçasına bir geri çekiliş yap- yapabilir. Geri çekilebilir birdenbire. E, Çünkü neden? Duygularını şey yapamıyor. Yani hani bu da benim hissimdir, bunun da e, arkasından gideyim diyemiyormuş gibi geliyor. Bunun altında elbette travmatik sebepler de vardır diye düşünmekle birlikte şeytan da bir şekilde sizden kopamadığı, e, kısır döngünün içerisine girildiğini, karşılıklı takıntı yaratıldığını, hem sizden yana bir takıntı hem karşı taraftan yana takıntı. Diyeceksin ki bana, Benden yana takıntı niye dedin? Ona soru sormuştum. Çünkü burada hem kadın hem erkek vardır şeytan kartında. Karşılıklı takıntı, ihtiras, daha böyle işte yıpratıcı ilişki, kısır döngüde bir ilişki, bağımlılıkları işin içine alan, manipülasyonu işin içine alan bir karttır. Burada var ya hani öldürmüyor, süründürüyor etkisi vardır. Sağlıklı bir şey değil. Ee, ama ben ne kendimi kurtarabiliyorum ne onu kurtarabiliyorum. Beni azat etmesini istiyorum. O da benim onu azat etmemi istiyor ama biz birbirimize kölelik yapmaya devam ediyoruz. Kölelik yapmak ama hangi manada kölelik yapmak? İşte bu kısır döngüye hizmet ediyorsunuz aslında bir noktada. Ee, karşı tarafın da farkında olmadan size karşı bir bağımlılık geliştirmiş. Her ne kadar işte duygularımı isimlendiremiyorum, bir belirsizliğin içerisindeyim dese de e madem belirsizliğin içerisindesin o zaman bir nokta koyalım dediğiniz yerde ya da enerjinizi tamamen bu kişi üstünden çektiğiniz durumlarda sizi tekrardan geri kazanmaya çalışacaktır ya da kazanmaya çalışıyordur. Bunu yaşıyorsunuzdur. İstemeyecektir çünkü enerji, çünkü bir noktada da sizden besleniyor. Ağzı belki bunu söylemiyor olabilir ama enerji alanı bu şekilde. Bazılarınızın e, belki de temizleme yapması gerekebilir. İşte burada meditasyonlar vesaireler. Şimdi temizleme deyince her şey olabilir. Dua okumak da bir temizlenmektir. Meditasyon yapmak da bir temizlenmektir. Artık neyi temizleme olarak kodluyorsanız, ben neyi yaparsam temiz hissedebilirim ya da nasıl e, bu kısır döngüden çıkabilirim. Soru cevap olarak gidebilirsiniz ama duygusal olarak çok yoğun ihtiraslar var burada. Yoğun bir tutku var, ihtiras var, uyum var. Uyumun olduğu, bak bu kadar uyumun olduğu yerde bu kadar uyumsuzluk da var. Yani iki cambaz meselesi bu, biliyor musunuz? Aynı ipte iki cambaz meselesi. Hem size çok benziyor hem size hiç benzemiyor. Aynadakiyle kavga etmek gibi düşünün. Aynadakiyle mücadele etmek gibi düşünün. Çok zor. Ama duygular var. E, yoğun hem de yani hani. O ben bugün bırakır giderim, kimseye de mecbur değilim. O tavırı var ya, yapamaz. Öyle gözüküyor sadece. Size baktığım zaman siz de tılsıması verdiniz. Bakın o kadar çok az çektim ki sizin de e, isteğiniz yüzleşmek, bir araya gelmek. Çünkü siz ne olursa olsun, engellenmiş de olsa, uzaklaşılmış da olsa, bu ilişki bitmiş dahi olsa, konuşmadığınız, dışarıya vurmadığınız, belki de karşı taraftan öğrenmek istediğiniz, merak ettiğiniz meseleler var.
İşte yani bunu bir görüşmek istiyorsunuz, konuşmak istiyorsunuz. Amaç sadece bir araya gelmek, işte sevgili olmak, evlenmek vesaire değil. Bir şeyleri çözme arzusu içerisindesiniz. Sorularınıza cevap bulma arzusu içerisindesiniz ki şöyle söyleyeyim, şu iki kartın sizi bir araya getireceği manası. Şu iki kart geliyorsa siz bir araya geleceksiniz ve aklınızdaki sorulara cevap bulabileceksiniz manasına gelir ama ne olursa olsun asılan adam varsa işin içinde, her ne kadar e, soru sorma durumuna da sahip olsanız soru soruyu doğuracaktır. Soru soruyu, soru soruyu, soru soruyu. Çünkü o asılan adam, bak bunca kartın arasına bir tane asılan adam gelsin, işi bozar. İşi bozar. Ne olursa olsun. Çünkü bu, bu varsa netlik yok. Bu varsa süreç durgun. Anlatabiliyor muyum? Yani bu varsa sis var demektir. Yani sis kartı şu. Körlük kartıdır, sis kartıdır. Yani buraya elli tane güzel kart çekeyim. Kesin netleşeceksiniz artık. Net şu olacak diyeyim. Bir tane aslan adam gelsin yine netleşemezsiniz. Soru soruyu doğurur. Evet, bir yüzleşme olur. O anda tatmin olur gibi olursunuz ama bu sefer yeni sorular canlanmaya başlar kafanızda. Aldığınız cevaplardan tatmin olamayabilirsiniz. Kendinizi arayacağınız zaten cevabı bir başkasını aramayacağınız. Hep söylüyorum danışanlarıma, buradakilere, hep hepinize söylüyorum. Cevap karşıda değil, cevap bende. Ben her şeyin cevabını bilenim. Ben her şeyi e, tahmin edebilen kişiyim. Ben cevabı zaten biliyorum. Ben cevabı bir başkasında aradığım zaman orada zaten en başta orada yanlış yapmışımdır. Çünkü hiçbir zaman başkasında cevap bulamayacağım. Bazen bana mesela danışanlarım geliyor. Ne olacak? Kesin net ne olacak ya? Ya bana ayrıl da ayrılayım, bitir de bitireyim, bitirme de bitirmeyeyim diyor mesela. Böyle bir şeye hatta cevap alamaz kimse benden. Asla böyle bir şeye cevap vermem. Neden orada yönlendirilmek istiyorsunuz? Biri sizin yerinize sorumluluk alsın istiyorsunuz. Bunu kimse yapmayacak. Dost acı söyler. <laughs> Bunu hiç kimse yapmayacak. Size insanlar olasılıkları söyleyecek. Ben, bir başkası, bir başkası, bir başkası neyse. Bu olasılıklar arasında yine tercih yapmak zorunda olan, sorumluluk almak zorunda olan, yine cevabı kendinde bulmak zorunda olan bizleriz, sizleriz. Tek başımayız. Tek başımızdayız diyebilirim. Duygular var. Duygular var. Özlem var, iletişim var. Burada güzel bir şeyler var ama ihtiraslar da var, karmaşa da var, bir şeyler var. Burada bir Aşk-ı Memnu var gibi geliyor bana. Hadi bakalım. Peki benimle ilgili kırmızı desteğiyle ilgili problem ettiğin şey nedir? Kırmızı desteğiyle ilgili problem ettiğin şey nedir?
Burada kişinin evli olması olabilir, uzun zamandır ilişkisi olması olabilir, aile farkları olabilir, ailelerin birbirleriyle aynı olmaması olabilir. Kişinin bakmakla yükümlü olduğu bir ailesi, bir sorumluluğu, birden fazla sorumluluğu olabilir. Dolayısıyla şu anda sırtında bu kadar yük varken sizin yükünüzü almaya çok hazır değil. İşte bir ihtimal dediğim gibi evlilik olabilir. Yani şimdi bu şu iki kart geldi mi? Bu sorumluluk kartı, bu ev yuva kartı. Kendi evine, yuvasına bakıyor olabilir. Kardeşine, annesine, babasına bakmakla yükümlü olabilir. Geçmişinden e, uzun ilişki yaşamıştır. Bunun hala daha yükünü, sıkıntısını çekiyor olabilir. Olabilir de olabilir. Üretebiliriz. Burada kendi hikayenize uygun olan e, yorumumu alacaksınız yani. Dolayısıyla ne var? E, fırsatlar varsa da ben fırsatları değil engelleri görüyorum diyor burada. Dediğim gibi süreç karmaşık, henüz bir çözüm yolu yok. Engeller de bunlar gibi falan diyebilirim. Peki iletişim var mı diye e, özellikle sormayacağım. Çünkü iletişim olabileceği çok açık. Burada her şeyi bak yine yirmi iki dakikada özetledim. Ben uzun video çekemiyorum. Ben özet insanıyım. Ben tak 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 gelenleri kombinler anlatır giderim. Bir saat video çekemem. Yani e, neyse o. Şu anda bak özlemi ayrıca sormama gerek yok. Özlediği çok açık. Bağımlılık geliştirmiş çünkü. İletişime geçecek misin diye sormama gerek yok. İletişim yüzde yüz çıkıyor. Yüzleşme çıkıyor. Sonuca bağlanacak mı? Henüz bağlanmayacak. Asılan adamı anlattım. Asılan adam geldi mi belirsizlik olabileceğini anlattım. Onun dışında e, söyleyebileceğim başka bir şey var mı? Size ancak tavsiye çekebilirim bu konu hakkında. Yani hani yapabileceğim bir tek o olabilir. Ay yine şükürler olsun ki çok güzel kartlar geldi. Güzel anlattı. Güzel anlattı. Enerjimiz yine her zamanki gibi maşallah uydu. Size tavsiye çekeceğiz. Bence hani burada olay, e, olayın kilit noktası nasıl davranmanız gerektiğiyle ilgili olabilir. Çekil bakalım. Evet. Peki kırmızı desteye, sarı deste hakkında ne tavsiyede bulunursunuz? Bunu bir öğrenmek istiyorum. Kırmızı desteye, sarı deste hakkında ne tavsiyede bulunacaksınız? Aha, aha, aha. Halloldu kartı geldi, yemin ederim çok güzel. Geçen sefer de yüreğindeki işi yap kartı geldi, yine geldi. Ne bu bilmem artık. Peki. Kırmızı desteye, sarı deste hakkında ne tavsiyede bulunacaksınız? Hmm.
Okuyorum. Kendi e, algınıza göre bunu alın. Bunları alın. Yani hani ben ne söylediğimde siz ne anlıyorsanız odur. Açıklama yapmayacağım. Herkesin anlayış tarzı farklı. Halloldu kartını çektim. Diyor ki halloldu kartıyla seçtiğin yol en iyisi kartını seçtim. Diyor ki bu olay düzeldi bir. İlahi planda her şey olması gerektiği gibi gelişiyor. Yaşadığın bu durumdaki hayrı zamanla göreceksin. Ve anka kuşu küllerinden doğmaktır. Değişiklik yapman gerektiğidir bir noktada. Diyor ki herhangi bir değişiklik yeni bir bilgeliğe ve kendini aşmana yol açacak. Ee, bir şeyleri değiştirmen lazım. Küllerinden doğmak üzeresin. Dolayısıyla şu anda acıyı çok yüksek derecede hissediyor olabilirsin. Doğmadan önce çünkü en yüksek acıyı hissedeceğiz ya. Şimdi bir anka, anka öyle mesela evde simge olarak falan da çok kullanılmamalı. Ee, anka kuşunun simgesi de kendisi de çok kuvvetli bir değişim dönüşümdür. Anka kullanılacağı zaman nasıl kullanıldığı, ne kadar sıklıkla kullanıldığı, hangi durumda kullanıldığı çok önemlidir. Çünkü bir şeyi öldürüp yeniden diriltmekle ilgili olduğundan e, ve yani o acılı bir şey. E, onu kabul etmek lazım. Sonunun bir doğum olduğu açık ama bir krizdesin. Yüreğindeki işi yap kartı ve değiş, değişim kartı belki de iş değişikliğinizle ilgili bir şeyle ilgili olabilir, bilmiyorum. Ve bazılarınız artık bağışlamalı, affetmeli, geçmişi geçmişte bırakabilmeli. Başkalarını ve kendini affedersen, başkalarını ve kendini, kendini affedersen huzurlu ve dingin bir yaşamın kapısını aralayacaksın. Bil ki kendini sevgiyle ifade ettiğinde karşındakinin yüreğinde sevginin pembe gülleri açar. Yüreğinden ne geçiyorsa onu dürüst bir şekilde dışarıya vur. Bağışla ve yeniden doğuma hazırlan. Çok şükür. Hayırlısı neyse onun olması nasip olsun. Her şeyin hayırlısı. Zaten yaşamış olduğumda, yaşayacak olduğumda benim için hayırlıdır. Buna inandığımız müddetçe sırtımız çok da yere gelmez diye düşünüyorum. Güzeldi. Ben beğendim. İnşallah güzellikler hayatınıza e, yansısın. Buna niyet ediyorum. Bunu kodluyorum. E, benden kişisel bir danışmanlık da almak isterseniz eğer aşağı açıklamalar kısmında Instagram adresim, mail adresim mevcut. Oradan Özlem Hanım'a ulaşıp randevunuzu kolayca oluşturabilirsiniz. Bir sonraki videom büyük ihtimalle aklımdaki kişi olacaktır. Ee, onu çok daha e, hissediyorum yapmam gerektiğini. O yüzden aklımdaki kişi yaparım diye düşünmekle birlikte sizlere çok çok öpüyorum. Çok çok sarılıyorum. Kendinize iyi bakınız.